Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden ikinci emisyon metal paraların 1 ve 5 kuruşunu tanıttığım kuruşların şimdi de 10 kuruşunu tanıtacağım. Harf inkılabının arkasından basılan bu paramızın teknik özelliklerini göz atacak olursak eğer nikel metalinden oluşturulmuştur. Dolaşıma çıktığı tarih 1935, dolaşımdan çekildiği tarih 1951'dir. 1935 senesinden 1940 senesine kadar basımı gerçekleştirilmiştir. 25.50 milim çapına 6 gram ağırlığa ve 1.40 milim kalınlığa sahiptir bu paramız. Kenar kısmı ise tırtıllı ve TC yazısı bulunuyor. Kapama içerisinde olduğu için ben size gösteremiyorum. Şöyle paramızın ön yüzeyini incelediğimizde ise 10 kuruş 1936 senesini görüyorsunuz. Yanında yaprak desenine yer verilmiş. Yine 10 kuruşun üzerinde yıldız motifini görüyorsunuz. Kenar kısmında ise mermi başlarına yer verilmiştir. Şöyle paramın arka kısmını göstereyim. Arka kısmına göz attığımızda ise Türkiye Cumhuriyeti yazısını görüyorsunuz. Yine Ay yıldıza yer verilmiştir. Kenar kısmında ise mermi başlarını görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.